Rengarenk çiçeklerle dolu büyülü bir krallıkta gökkuşağı saçlı prenses yaşardı. Onun saçları gökyüzündeki gökkuşağının tüm renklerini taşır ve her gün ışıl ışıl parlardı. Ancak prensesin büyük bir derdi vardı. O kadar çok rengi vardır ki hangi kıyafeti giyeceğine bir türlü karar veremez. Krallığın bilge büyücüsü prensese bir sihirli ayna hediye eder. Bu ayna ona o gün için en uygun rengi gösterir. Prenses çok mutlu olur ve her gün aynaya bakarak kıyafet seçer. Ancak kötü cadı prensesin mutluluğunu kıskanır ve gece yarısı gizlice saraya girerek sihirli aynayı çalar. Prenses aynası olmadan ne giyeceğini bilemez ve çok üzülür. Prensesin üzüldüğünü gören kral bir ilan yayımlar. Sihirli aynayı bulana büyük bir ödül verilecektir. Cesur ve genç bir şövalye bu görevi kabul eder ve cadının peşine düşer. Uzun bir yolculuktan sonra karanlık ormanda cadıyı bulur ve aynayı geri alır. Şövalye aynayı prensese getirir ve herkes büyük bir kutlama yapar. Kötü cadı pişman olup krallığı terk eder. Prenses artık her gün farklı renkte kıyafetler giyerek krallığına neşe getirmeye devam eder.